Yumurtanın kaynamasını beklersek neden geç kaynar? <laughs> Kuantumda buna gözlemci etkisi deniliyor. Yani siz bir şeye baktığınızda onun oluşum sürecini değiştiriyorsunuz. Dolayısıyla bu dileklerinizi dilemede de böyle. Dileğinizi dileyip bırakacaksınız. Eğer gözlemlemeye başlarsanız neden kaynamadı, neden kaynamadı, neden olmadı diye düşünürseniz onun eksik olduğunu evrene yansıtmış oluyorsunuz. Eksik olduğunu düşündüğünüz bir şeyin de eksilmesini daha çok sağlıyorsunuz. Açıklamada daha iyi anlatırım bunu. Kısaca böyle. Bu arada gerçekten yumurtaya bakmamaya çalışıyorum ama şunu da gördüm. Yumurtanın şu sıfır olanlarından alırsanız gezen tavuk yumurtaları daha sağlıklı olduğu ve proteinin daha iyi olduğu söyleniyor. Bilmiyorum yani. Ben de artık neye güveneceğimi ben de şaşırmış durumdayım. Bilgim bu yönde diyelim.